Merhabalar, Gönüllü Mutfak'tasınız. Bugün fıstık ezmesi yapacağız. Bunun için yer fıstıklarımızı aldık, kabuklarından ayıkladık ve şimdi bunu güzelce tavada birazcık kavuracağız. Daha doğrusu ısıtacağız ki yağını kolaylıkla salıp harika bir fıstık ezmesi yapacağız. Çok pahalı bir ürün bildiğiniz gibi ama biz bunu çok ucuza mal edeceğiz ve daha sağlıklı ve doğal ev yapımı olacak. Şimdi tavamızı alalım, fıstıklarımızı tavamıza koyalım ve ısıtarak yağlarının kolay çıkmasını sağlayalım.
Ocakta bu şekilde güzelce ısıtıyoruz.
Isıttığımız fıstıklarımızı şimdi bir küçük rondo ya da küçük bir robotta şimdi çekeceğiz. Isınması yeterli, yağını salması için lazım. 2 dakika ısıttığımız fıstıklarımızı şimdi böyle ara ara şu şekilde çalıştırarak iyice krema haline gelene kadar yapacağız. Şu aşamaya geldiği zaman yaklaşık 2 dakikadır ara ara durdurarak, yoksa robotunuzu yakarsınız. Şu aşamaya geldiği zaman isterseniz bal, pekmez veya kakao ekleyebilirsiniz ama ben hiçbir şekilde herhangi bir şey eklemeden kullanıyorum. Eklemeyeceğim ve tamamen krema gibi olana kadar çekmeye devam edeceğim ama bu aşamaya geldiği zaman arzu ederseniz siz bal vesaire pekmez ekleyebilirsiniz. Ben kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi artık bu sürülebilir bir kıvamda olan bir fıstık ezmemiz oldu. Siz kıvamını daha da inceltmek istiyorsanız edebilirsiniz. Benim için bu kıvam çok güzel ve kullanışlı bir şekilde oldu. Şimdi ben bunu şöyle kavanozuma döküyorum ve artık istediğim zaman kullanılabilir olacak. Şöyle hurmamızı şöyle keselim. İçinden şöyle çekirdeğini çıkaralım. Ondan sonra bu hurmamızın içine şöyle bu fıstık ezmesinden koyalım. Ve şunu şöyle kapatıp çok güzel bir atıştırmalığımız oluyor.
Gösteriyorum.
Şöyle hurmanızı şöyle açın. İçinden şöyle çekirdeğini çıkarın. Daha sonra şu fıstık ezmenizden şöyle birazcık sürün. Ve gördüğünüz gibi harika bir atıştırmalığınız oluyor. Bu şekilde çok sağlıklı ve iyi bir ara öğün olacak.
Gün kurusu.
Kayısısı var şu anda elimde. Bu gün kurusu kayısımızı açtık.
Ve yine içine şöyle güzelce şu fıstık ezmesinden koyarak yine harika bir atıştırmalık hazırlamış oluyoruz. Özellikle diyette olanlar bir kahvenin yanına, hurmanın içine, kayısı içerisine veya incir içerisine koyarak tükettiğinde çok sağlıklı bir ara öğün olarak da tüketebilirler. Bilginiz olsun.
Evet, fıstık ezmemiz hazır. Artık bunu sağlıklı bir şekilde tüketebilirsiniz. Tarif aşağı kısımda yazmakta. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.